Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte mağazaya geldik. Karnem çok güzel olduğu için annem bana oyuncak alacak. İlk önce biraz yemek falan atıştırmalık yapacağız. Sonra da işte en altta oyuncakçı var. Oraya gidip oyuncak seçeceğiz. Orada buluşacağız. Gideceğiz. Ay korktum.
<laughs> Düşüyor muydu? Merhaba.
Ben hiç bakamam düşüyorum. Ödüm koptu.
Evet arkadaşlar, Ayşe Sadem'in dediği gibi
Gidiyoruz arkadaşlar.
şimdi karne hediyesini almaya gireceğiz. Bakalım istediği bir şey bulabilecek miyiz? Hadi bakalım.
Şuradan bakalım.
Hadi. Nereden istersen oradan başlayalım. Evet, burası çok güzel. Büyük bir yer, değil mi?
Anne baksana.
Hı hı.
Burada böyle şeyler var arkadaşlar.
Evet.
Barbie'lere bakalım ilk önce. Barbie.
Hadi bakalım Barbie'lere. Hı?
Aa bak bu çantalı var.
Çok güzelmiş Barbie'ler.
Barbie'ler çok güzel arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Şöyle çok güzeller. Çok güzeller. Arkalara bakalım biraz.
Aa, bu neymiş? Çantalı mı?
Evet çantalı, ben sana dedim ya.
Aa, çok güzelmiş.
Böyle.
Çantalı da çok güzelmiş.
Şimdi bak bunlar da çantalı böyle.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar biraz böyle gezelim.
Evet, gezelim bakalım. Neler varmış? Barbie'nin arabası varmış.
Barbie'nin arabası var, arabalar var. Bebekler var. Çok güzel arkadaşlar. Burada da.
Ay, bunlar daha küçük çocuklar için değil mi Ayşe?
Evet.
Senin de vardı Ayşe Sadem, böyle şey yapardık. Seni su doldurduk böyle küvetine. İçine bunlardan atardık böyle.
Bak anne bunlar da
Balıklar, ördekler. Evet evet, aynı bundan da vardı. Sen onlarla oynarken biz seni yıkardık.
çok güzel. Arkadaşlar. Bu yüzden
Hı. Buralar daha küçük bebekler için değil mi bunlar?
anne.
Neymiş o? İyi, rüzgar gülü.
Al. Bak.
Hı hı, döndürelim bakalım. Güzelmiş.
Arkadaşlar gelin hemen arabalar var burada. Arabalar var.
Oo, arabalar da varmış.
Burada da ne var? Burada erkek çocuklar için var.
Çantalar.
Arkadaşlar.
<laughs>
Merhaba.
Çok tatlı değil mi?
Aa bakın çantalar var burada.
Evet, çantalar. Ayıcıklar.
Ayıcıklar var.
Evet.
Bunlardan alalım. <laughs>
Vallahi sana belli olmaz. Geçen karne hediyende de ayıcık almayacaktın.
Bir şey diyeceğim.
Başka bir şey alacaktın. Ayıcık aldın.
Anne, vallahi eğer bir şey bulamazsak ben ayıcığımı alırım.
Yine mi ayıcık alacaksın? Her karnede ayıcık alıyorsun.
Bir şey bulamazsak ayıcık alırım işte.
Peki sen bilirsin. Neyse sen ne istersen o olacak. Tamam.
Anne. Bakayım.
Hı hı. Bunlar şey değil mi ya? Kral Şakir falan mı onlar?
Heh, kral şarkı evet.
Hı hı.
Gelin arkadaşlar, gelin gelin gelin. Çok güzel şeyler var. Hepsini alalım.
Evet ama paramızın yettiğini alacağız değil mi? Hı hı. Evet arkadaşlar, sizler de annelerinizle oyuncakçıya gittiğiniz zaman annenizin parası, babanızın parası ya da bir büyüğünüzün parası neye yetiyorsa onu almanız gerekiyor değil mi?
Hepsini yok.
Şimdi D&R'daki bir oyuncak bölümüne geldik. Burada da bir şeyler var. Buraya da bakacağız. Beğenmezsek oyuncakçıda gördüğü Barbie'yi Ayşe Sadem'e alacağız değil mi? <laughs> Çok tatlı.
Biliyorum.
Buna benzer sende var değil mi?
Neyse.
Ne gözleri kocaman kocaman. Çok tatlılar ama.
Çok tatlılar. Ama Barbie mi alacağız yoksa bunlardan mı?
Barbie al.
Sen Barbie mi alacaksın?
Barbie al, evet.
Bence de. Hem zaten bir sürü oyuncaklarım var.
Burada da Barbie'ler varmış.
Ama onda böyle biraz eşya vardı bence. Daha güzel oldu.
Evet, onda ayakkabısı ve şey vardı.
Evet.
Minderi vardı. Pilates minderi vardı.
Minderi var. Bence de onu alıyoruz. Hadi arkadaşlar şimdi oyun.
Aynen. Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aldım oyuncağımı.
Evet, Ayşe Sadem bu bebeği seçti.
<laughs> Arkadaşlar şimdi yemek yiyeceğiz. O sırada bunu açacağız. Çok heyecanlıyım.
Evet. Şimdi üst kata yemek yemeye çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, hamburger arkadaşlar.
Sonra oyuncağımızı
Şimdi biz geldik. Yemeğimizi de aldık. Şimdi bebeğimizi açma zamanı geldi bence.
Evet, hadi bakalım. Önce bir yudum kolandan al. Şöyle bir
Çok güzel. Ben biraz açmıştım arkadaşlar. Kolay açılsın diye.
açtı başını, evet, ama çıkarmadı. Şimdi çıkarsın bakalım.
Arkadaşlar bunu açamıyoruz. Anne
Nasıl? Bakayım. Bakayım bir dakika. Ayşe Sadem, açacak mısın bebeğini?
ben yakaladım. <laughs> Açacağım şimdi. Açmaya çalıştım ben, ellerini falan açtım.
Hı hı.
Ayaklarının sadece bir tanesini açamadım. Şimdi onu açmaya çalışacağım. Bir dakika.
Hadi bakalım.
Bana çalıştı değil mi? Aha da bunu da açtım.
Hı.
Sadece saçı kaldı. Onu da
Saçı arkadan bağlı mı acaba?
saçı evet.
Bir şey düştü yere. Yere bir şey düştü.
Her şey kaldı. Tamam.
Bunu şey yapalım. Şuraya koyalım.
Tamam.
İlk önce arkasını yapalım. Bu ne?
Evet, çıktı.
Arkadaş. <laughs> Neyse bir şey olmaz.
Onu sonra koparırsın.
Küpesi de var.
Aa, küpeleri de var, çok güzel. Ne yapıyor şimdi bu?
Tatlı.
Şurada ayakkabıları mı?
Bir şey diyeceğim anne, saçlarına bir dokunsana. Saç gibi, sanki gerçek saç.
Aa, evet.
Yıkanıp böyle tarıyorsun ya.
Evet, yumuşacık, çok güzel.
Ona benziyor. Üstü de arkadaşlar.
Hı hı.
Arkadaşlar saçım berbat. Berbat.
<laughs> Çok güzelmiş. Şu ayakkabılarını da giydir bakalım bir.
Çok güzel. Evet, çıkartalım ilk önce arkadaşlar. Çıkartabilirsem. Evet çıkıyor. Hadi be. Yırttım. <laughs> Hadi be, şurayı bir yırtamadık.
Olsun, bir şey olmaz.
Neyse kenardan alabilirim galiba diye düşünüyorum. Hadi be, niye çıkmıyor bu? Çıkmak üzere ve birisini aldım. Ay giydirelim bari.
Hadi bakalım. Giydirelim bakalım. Sonra bir de şurada iki spor yaptır ona ya. Bir görsün arkadaşlar.
Evet ya.
Hı?
Spor yap, tamam mı? Aa, çok kolayıma geldi. Bunu şimdi artık çöpe atabiliriz zaten.
Evet. Hı hı.
Şuraya bırakalım ilk önce. İlk önce bir ay ayakkabısını şöyle bir giydireyim. Şöyle bir göstereyim bebeğime.
Göster bakalım şöyle arkadaşlar görsün. Çok güzel. Şu matı
Matı.
bu matın da şeylerini çıkar bakalım.
<laughs>
Ben çıkarayım mı? İster misin?
Nefes yapayım biraz ya.
Yap bakalım. Pilates topu yok ama.
<laughs>
Spor yaptırsan olsun.
Bakar mısınız? Gerçek gibi.
Evet.
Ayakkabılarımı şöyle hemen şöyle çıkartayım. <laughs> Bu büyük, bu küçük.
O ne yaptı o öyle ya? Ne yaptı öyle?
<laughs>
Yatır şöyle, ayaklarını yukarı aşağı kaldırsın.
He tamam. Bak şöyle.
Plank yapsın. Evet.
Şöyle şunun ayağını yapalım. Çok kötü.
Hı. Oo, süper.
Sonra ben yaptırıyorum. Bunu böyle oynayayım bence.
Evet. Saçları da güzel. Bir kıyafetini şöyle bir yakından gösterebilir miyim? Bir bana ver.
Evet.
Şöyle bir göstereyim. Şöyle kıyafetleri. İki kat mı bu? Nasıl? İki kat değil aslında ama iki kat gibi duruyor. Altında taytı var. Öyle. Öyle arkadaşlar işte. Şöyle yapalım.
Hı.
Şu ayakkabılarını bir giydir ayağına, kaybolmasın, dışarıdayız ya. Giydir şu.
Belki yedirmiyorum, çantaya atalım bunları. Çantaya. Benim çantam atayım mı?
Sen tamam, çantana koy. Ayakkabılarını. Ayakkabıları çantana koyalım o zaman.
Koydum çünkü kaybolabilir, onlar çok küçük.
Tamam.
Şöyle.
Evet.
Saçları da tam istediğim gibi.
Aynen, saçları da çok güzelmiş. Şimdi senin karne hediyeni almış mı olduk? Oyuncağını aldık. Yemeğimizi yiyoruz. Biraz mağazaları gezip sonra biz evimize gidiyoruz.
Böyle bir bebek vardı zaten, hemen planlamıştım öyle.
Planlamıştı evet. Evden çıkmadan zaten bir tane bir Barbie istiyorum dedi.
Fotoğraf çekiniyorum, beni bozmayın.
Peki.
Hadi bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Haydi görüşürüz arkadaşlar.